Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kale gitti. Yani o gördüğünüz o güçlü kale, top onda yer alan, e, yüz elli birin top onunda yer alan o kale gördüğünüz gibi uçtu gitti arkadaşlar. E, ne yaptım biliyor musunuz? Bugün e, biri çıktı arkadaşlar, kaleyi almak isteyen biri. İşte kendisine dört bin iki yüz dolar fiyat çektim. Pahalı olduğunu söyledi falan, konuştuk biraz kendisiyle. Ondan sonra işte üç bin almak istediğini söyledi. Ben de yok olmaz falan dedim. Ondan sonra bana kendisi ne dedi biliyor musunuz? Ne derse inanırsınız. Arkadaşlar dedi ki benim yüz otuz beşte bir tane kalem var. Güçlü bir kale. Onu dedi satarsam ya da almak isteyen olursa onu şey yaparsam dedi o zaman rahat bir şekilde alırım dedi. Ben kendisine ne dedim biliyor musun? Eğer öyle bir şey varsa biliyorsunuz yüz otuz beşte fırtına var arkadaşlar. Önceden de birçok videosunu çekip paylaşmıştım. Ata Kalesi falan efsane bir kale. Ee, S S S'de oynuyor biliyorsunuz kendisi. Dedim öyle bir şey varsa dedim kalenin bana fotoğraflarını gönder bakayım, beğenirsem dedim. Ee, olmazsa dedim bir şeyler yaparız gibisinden. Neyse kaleyi fotoğraflarını gönderdi. Hoşuma gitti arkadaşlar ama kale sıfırlanmış durumda. Şu anda gerçekten kale pert durumda arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz burada bir tane Azrail var arkadaşlar. Bakın şu anda yaklaşık e, yüz yetmiş beş K askerimiz şurada iyileştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kutsal suyla geri çekmeye çalışıyoruz. Bunları canlandırmaya çalışıyoruz. Ee, burada bir tane Azrail var biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu herkes biliyor. Bakın şu hain insan. Şu gördüğünüz yüz otuz beşi kan ağlatan adam bu adam abi işte. Bu gördüğünüz Azrail abi. Bu öyle bir adam ki yani düşünün, e, nasıl söyleyeyim. WoW'da tanıdığınız en kral oyunculara bile kafa tutan adam bu adam işte arkadaşlar. Diziritiyi hatta dize getiren adam bu adam <clears throat> diyebiliriz. İşte yüz otuz beşi kana buladı arkadaşlar. Yaktı yıktı ortalıkta, ortalığı her tarafı hain insan. Eee, ne yaptım biliyor musun? Kale tanıtımını sizle yapacağız arkadaşlar. Sizle beraber bakacağız kaleye. Gerçekten kale arkadaşlar şu anda sıfır durumda. Ee, ama çok da kötü bir kale de değil aslında. Öyle diyebiliriz. En çok hoşuma giden şey ne oldu biliyor musunuz? Her zaman söylüyordum arkadaşlar. Ben bir e, yeniden mesela bir kaleye girsem ya da yeniden bir kale almak istesem hep okçu süvari üstüne almak isterim demiştim. Bunu çoğunuz biliyorsunuz. Bakın kale okçu ve süvari üstüne yapılmış. Gerçekten boş bir kale değil, güzel bir kale arkadaşlar. Ee, ama tabii ne bir şeyleri yeniden inşa etmemiz çalışıyor. Gerek çalışıyor diyorum. <laughs> Bir şeyleri yeniden e, yapmamız, inşa etmemiz gerekiyor. Bunu da hep beraber yaptığımız zaman e, çekeceğim videoları paylaşacağım. Ne yaptım, ne yapmadım. Onu göstereceğim arkadaşlar size. E, bu arkadaş bilinçsiz bir arkadaş. Yeni başlamış büyük ihtimalle.
Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten mesela buluntular falan efsane arkadaşlar. İşte bir şunları falan altı yıldıza çekeceğiz. Gördüğünüz gibi iki yüz seksen sekiz fazla bir şey gerekmiyor arkadaşlar. Bunda üç yüz yetmiş beş var. Bunu da rahat çekeriz. Bu biraz sıkıntı gibi duruyor. Ee, bunun için biraz fazla parça gerekiyor arkadaşlar. Ama olsun, sıkıntı yok. Ee, bunu da yukarı çekeriz. Ee, şöyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi yıldırım topu şu anda evrimleştirme. Mesela bunu yapılsa mesela ikinci seviye çıkacak. Çok güzel olacak. Ama bizim sivri zeka arkadaş tutup bunu şey yapmış, evrimleştirmiş. Gördüğünüz gibi. Krallıklar arası istila ve elit savaşta sanki bu B P ile bu güçle sen krallık savaşına katılsan ne olur, elit savaşa katılsan ne olur. Bir yürüyüş ordum var zaten. Hepsini perte çıkartır. Ee, bunu sıfırlayacağız. Tabi bunu yapamıyoruz şu anda. Niye? Çünkü yapmış gördüğünüz gibi dokuz günlük bir sürenin geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Geçtikten sonra bunu sıfırlayacağız. Sonra ne yapacağız? Direkt bunun evrimleştirmesini yapacağız arkadaşlar. Bunu direkt ikinci yıldıza çekeceğiz. Güzel olacak, güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel olacak. Bu gördüğünüz gibi üçüncü, üçüncü yıldızda süper. Apollo'da şu anda ikide arkadaşlar zaten. Ee, bu şekilde burası. Ee, şunu mesela biraz yükseltmemiz gerekecek. Ee, bu da gerçekten mesela okçu ve süvari için gerçekten güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz boş bir şey değil, bu buluntu değil. Bunu arttırmak için de tabii biraz zaman isteyecek. Gördüğünüz gibi üç yüz yirmi dört parça gerekiyor bunun için. Ee, etkinliklere falan katılmamış sanırım. O yüzden böyle geride kalmış. Onun haricinde ne var? Yıldız Sarayı'na bakalım hemen. Burası biraz geride. Burada da tabii yapmamız gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Bunları hemen hızlı bir şekilde yükselteceğiz. Güzelce burayı da güçlendireceğiz arkadaşlar. Hatta şöyle bir bakayım bir saniye. Ee, şuradan değiştirmeden bir şeyler çıkartabilir miyiz? Çıkartamayız. Yapmış zaten bu kendisi. Ee, onun haricinde dediğim gibi e, şöyle şeyi de gösteriyorum arkadaşlar. Gizemli Üniversiteyi de göstereyim size. Burada bakın piyade de yapılmış gördüğünüz gibi. Ama çok aptalca yapılmış tabi. Ama süvari yine efsane. Şu piyadeyi sıfırlama gelse şuraya keşke buradaki teknolojiyi sıfırlayıp yeniden yapma şansı verseler süper olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süvari de iyi arkadaşlar. Boş değil. Onun haricinde okçumuz da iyi şu anda. Yani en azından en başta yapılması gereken şeyler yapılmış. Zamanla bunları da güçlendireceğiz. Meleklerimiz de max durumda. Max durumda ama hiçbir meleğimiz yok arkadaşlar. Bakın olan askerleri size göstereyim. Şu anda üç yüz kırk bin askerimiz var. Olanlar sadece bunlar. Bunun haricinde başka hiçbir şeyimiz yok. Ama ne yapacağız? Yapacağız arkadaşlar. Şimdicik e, devasa heykele bakalım. Gördüğünüz gibi yüz otuzuncu seviyede ama şu yetmiş altıncı seviyede. Bakın ne yapabiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir şey yapalım. Şimdi biliyorsunuz bunu sıfırlamada sıkıntı yok. Hani şey istemiyor sizden. Belli bir süre beklemeniz gerekiyor ya da beklemeniz gerekmiyor diye bir şey istemiyor. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Bunu sıfırlayalım. Ee, bakalım. Belki yüz onuncu seviyeye çekebiliriz bunu. Bunu yüz ona çekersek okçuyu da yüz ona çekeriz arkadaşlar. Öyle yaptığımız zaman devasa heykel becerilerini buradan da aktif edebiliriz. yüz onda daha güzel olur bizim için. Öyle bir deneyelim. Ee, ne yapalım? Direkt burayı sıfırlayayım hemen ben.
Sıfırladık. Şöyle bir bakalım. Nerede olsa dediğim gibi burada sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, buradan güçlendirmelerimizi yapalım. Şimdicik e, tek tek vurup gideceğiz arkadaşlar böyle. Şu şekilde bakalım. İnşallah malzeme falan yeter. Şunları da yükseltelim hemen. Evrim yaptırmak için biliyorsunuz şey gerekiyor arkadaşlar. Güçlendirme gerekiyor. İnşallah o da vardır diye düşünüyorum. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Güçlendirme yapalım yine. En azından bir doksanda bunu tutabiliriz. Bunu da geliştirelim. Şunu bir yükseltelim hemen. Güçlendirelim şöyle. Bunu da bir güçlendirelim. Şu anda seksen dokuzda burası gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne yapalım? <clears throat> Şunu genişletip şunu güçlendirelim. Süvariye karşı hasar arttırma. Şu anda gördüğünüz gibi doksanıncı seviyeye getirdik arkadaşlar bunu. Yani şu anda piyadeye karşı hasar arttırma şu anda aktif gördüğünüz gibi bu beceri. Ne yapıyoruz? Hemen direkt süvariye geri geliyoruz arkadaşlar. Hemen beş kez güçlendir, geliştir, beş kez güçlendir, geliştir yapıyoruz hızlı bir şekilde. Bazen hızlı hızlı konuşuyorum, dilim sürtüyor, kusura bakmayın. Şunu da hemen bir güçlendirelim şöyle. Hızlı bir şekilde gidelim bu şekilde, hemen hızlı bakalım kaça kadar çıkarabileceğiz. Ekipmanlar da G G arkadaşlar. Gerçekten ekipmanla yapmamız gerekiyor. Ee, şu anda gördüğünüz gibi doksanda geliştirelim hemen. Tek tek güçlendire güçlendire gideceğim arkadaşlar. Geliştir güçlendir yapacağız. Bu şekilde bakalım yüz ona kadar çekebilecek miyiz bunu? Şu anda doksan altıda. Güzel. Şu anda kaçta? yüz ikide arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Büyücüyü aktif edelim. <clears throat> Okçuyu aktif edelim arkadaşlar. Sağlığı aktif edelim. Kaç oldu? yüz beş. Şunu da aktif edelim. Zaten böyle gidecek gibi gözüküyor. Ee, ne kaldı? Şunu yapalım. Onun haricinde sekiz şu anda. Bakalım burada düşük seviyede yok. Hepsi on sekiz. Büyücüyle okçuyu da yaptığımız zaman gördüğünüz gibi yüz ona kadar çektik arkadaşlar. Büyücülerden alınacak hasar azaldı. on dört nokta dört buraya kadar getirdik. Şimdi bakalım bu arkadaşı nereye kadar çekebileceğiz. Ee, bunu bir görelim. Tekrar teker teker güçlendire güçlendire gidelim. Geliştir güçlendir yapalım. Güçlendirelim şöyle.
on altı on beş şunu da yapalım hemen. Otomatikman bakalım kaça kadar gidiyor. Zaten on sekizlere kadar gelmesi gerekiyor. Umarım yüz ona kadar çıkartabiliriz arkadaşlar. Çıkartırsak gerçekten efsane olur. Süvari yapalım hemen. Piyade yapalım. Saldırı yapalım. Ay çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. yüz dörtte kaldı. yüz on sekiz. Ama belki bir çıkabilir mi ya? İnşallah çıkar ya. Şunu yapalım. yüz on yedi oldu. beş güçlendirme yapabiliyor muyuz? iki, dört, altı, sekiz, dört güçlendirme yapıyoruz. dörtte kalıyor arkadaşlar. Ama olsun, yine yaparız bunu, sıkıntı yok. Ee, direkt bunu yükseltelim. Büyücüye hasarı hasar arttırmayı yükseltelim. Ne yapalım? Savunmayı yükseltelim. Şunu da yükseltelim. sekiz. Ee, ay burada kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz sekizde kaldık burada. yüz onda açılıyor. Ama sıkıntı yok. Ee, bunu da zaten açarız. Yaklaşık kaç tane gerekiyor? Yani bir yaklaşık buna baktığımız zaman zaten bu ortalama çıkmış. iki yüz buradan gerekiyor. Yani bir iki bin dört yüz elli iki bin beş yüz tane kristal parça gerekiyor arkadaşlar. Onu da yaparız. Sıkıntı yok. Tabi o da biraz zaman ister. Sıkıntı yok dediğim gibi yüz ona bunu çekeriz. yüz ona bunu çekeriz. O zaman daha efsane olur arkadaşlar. Süvariye karşı hasar arttırma dokuz nokta yedilik bir artış oranı bizim için gerçekten güzel olur. Bakalım arkadaş burada bir şey yapmış mı? Otomatik desek yok, yapmış burada. Tamam, güzel askerler almış. Obsidiyen almış. Kristal parçaları es geçmiş. Şunları da çekelim hemen. <coughs> Ee, bir bakalım kaç parça geldi bize oradan. Bir tane daha yükseltebiliyor muyuz? Yok, daha yükseltemiyoruz. Ama sıkıntı yok. Dediğim gibi onu da yüz ona çekeriz arkadaşlar. O zaman efsane olur. Gerçekten güzel iş yaparız orada. Ee, onun haricinde neye bakalım? Yıldız harabelerine bakalım. Arkadaş ne yapmış, ne etmiş burada. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Asker, güzel askeri almış. Şu anda bizim önceliğimiz burada asker olmak zorunda zaten arkadaşlar. Onu yapmak zorundayız. Bakalım, biz zaten yürüyüşte fazla bir şey de yapamıyoruz. Olanlar bunlar. Bunun haricinde bir şey de yok zaten. Burayı da geçelim. Direkt e, totemler arkadaş, totemler de çok güçlü. Bakın arkadaşlar, iki yüz üçüncü seviyede totem. Gerçekten efsane bir totem diyebilirim arkadaşlar. Ama şimdi bu bunu seçmiş. Tamam, bu gerçekten de iyi arkadaşlar. Bakın size şöyle göstereyim. Ee, Şurada böyle bir şey var arkadaşlar. Bu düzen mesela savaşa başladıktan dokuz saniye sonra diyor. Ama bu sıkıntı ne biliyor musunuz? Şimdi düşük seviyede askerimiz olduğu için dokuzdan sonrası biraz sıkıntı olabilir diye düşünüyorum ben. Ee, çünkü güçlü bir meleğimiz hiç yok arkadaşlar neredeyse. O yüzden onu sıfırlayıp aslında şey yapabiliriz. Şu, bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Bu özellik gerçekten iyi bence. Bir de iyi olmasının en güzel yanı ne biliyor musunuz? Her iki saniyede bir düzenlenen saldırı var, şuraya bakın. Ama tabi hasar oranı biraz sıfır nokta iki, bu düşük. Ee, şuna bir bakalım. dokuz saniyede bir yapıyor ama bir nokta iki saldırı düzenliyor arkadaşlar. Aslında bunu bence bir turun çekip bunu direkt yapabiliriz. Bakalım bir sıfırlayabiliyor muyuz bunu? Sıfırlayabiliyormuşuz. Bunu sıfırlayalım biz arkadaşlar direkt. Ee, direkt bunu aktif edeceğim şimdi. Hızlı bir şekilde hemen yükseltelim. Burada kalacağım bir tık. Ee, çünkü yavaş yavaş gidelim. Acele etmeyelim. Sırayla güzel yükseltebildiğimiz yere kadar yükseltelim öyle arkadaşlar. Tamam. on sekiz a yirmi dörde gitmemiz gerekiyormuş. Bir tur daha atacağız. Şunu da yapalım. Sonra gelelim buna. Bunu da direkt yukarı doğru çekelim. Tamam, bunu da aldık. Ee, bakalım daha ne kadar varmış. Daha bayağı varmış. Bir, bir altı daha gider miyiz? Bakalım bir altı daha çıkabilecek miyiz? Bir tane oraya kaydı. Bakalım hala var. Bir altı daha gideriz bence. Bro, wer ist Login von meine, bitte mach, mach niemand das, ha? Look, ich bin jetzt im Video, kommt ich jetzt so scheiße, Bruder. Geri zekalılar hesabı değiştirmedi, değiştirip şey yapmaya çalışıyor ya da başkası girmeye çalışıyor büyük ihtimal. O yüzden ikide bir şey veriyor. Direkt yükseltelim bunu da.
Tamam, buraya da çektik. otuz altı bakalım. seksen gitsek bir altı daha gideriz herhalde. Buraya da gittik. kırk iki şu anda. Hı hı. kırk altıda açılıyordu sanırım. kırk beş kırk altı oldu sanırım. Tamam. Burayı da kırk altıya çekelim. Burası da tamam. kırk altıda. Hatta böyle direkt buraya da çekebiliyoruz arkadaşlar. Bu totemleri bayağı bir geliştirmişler. Süper olmuş. Bakalım buradan gidebiliyor muyuz? Aynen, bir böyle buradan da gideriz bence. Şimdi hesabı değiştirdiği zaman ya da başkası hesaba girmeye çalıştığı zaman otomatikman öyle bir uyarı geliyor. Ama tabii biz şifreyi değiştirdiğimiz için giriş yapamıyorlar arkadaşlar. Hesabı değiştirmesi gerekiyor. Ee, yüz on beş bakalım buna kaç gidebileceğiz. üç yapalım böyle. Hatta dört, altı bunu direkt çekebiliriz arkadaşlar. Şunu da yükseltelim, eşit seviyede gitsin. Tamam, güzel. <coughs> Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Şu anda çok güzel piyade ve süvari havesini güçlendirme, büyücü ve okçu saldırısını arttırma, yüz yirmi dörtlük oranlar. Güzel arkadaşlar. Bu şekilde ayarladık. Gördüğünüz gibi seviye yedi, sekiz, dokuza çekeriz bunu da. Sıkıntı olmazsa. Ee, ne yapalım? Şimdi direkt ismimizi de değiştirmemiz lazım.
İsmimizi de aldık gördüğünüz gibi. Sıkıntı yok arkadaşlar şimdi. Güzel, ismimizi de değiştirdik. Başka ne yapacağız? Ha, bir şey daha var arkadaşlar. Ee, ne var biliyor musunuz? Bakın Lord yeteneklerine bakın. Bizim zeki arkadaş yapmış, gelişmeye yapmış ama gördüğünüz gibi okçu savunmasını yapmamış. Biz ne yapacağız? Hemen bunu direkt bir sıfırlayacağız arkadaşlar. Bizim için her şeyden önce önemli olan tek şey ne? Her zaman savunma ve saldırı bizim için. Gelişmenin hiçbir önemi yok. Direkt hemen okçu ve büyücülerimizi direkt aktif edelim. Gördüğünüz gibi süvari savunmasını yapıyorum. Sonra piyade ve okçu savunmasını yapıyorum. Yaralı limitini yükselt. Savaş. Süvari max. Süvari H B max. Hızlı gelişme. Yürüyen ordu. Hemen okçu saldırıları peşine. Süvari savunması, piyade savunması, okçu savunması, etkin kıyım, meleklerin saldırısı, sağlığı, hepsini aktif edelim. Gördüğünüz gibi aktif ettik. Şimdi gelişmeye geleceğiz arkadaşlar. Gelişmeye gelelim şimdi. Bakalım şöyle hemen. Bizim için önemli olan şeyleri direkt almak için tek sıra halinde gideceğim arkadaşlar. Yaratık saldırı hızlı, dayanıklılık yenilemesi, demir üretimi yapalım. Geri kalan olursa tekrar döneriz oraya. Bitti, bu kadar, maksimum seviyeye geldik. Ee, gördüğünüz gibi burada kaldık. Şu dayanıklılık yenilemesini şunu da alsaydık süper olurdu. Ama sıkıntı yok. Dediğim gibi bizim için önemli olan savaş. Ee, arkadaş şeyi yapmamıştı. Okçu savunmasını yapmamıştı. O yüzden onu değiştirdik. Bir tık geride kaldı ama sıkıntı yok. Ee, burada kendisi şu anda gördüğünüz gibi yüksek teknolojiye burada devam etmeye çalışmış arkadaşlar. Buradan gidiyor, yürüyor kendisi. Ee, bakalım gidişata göre buna da şekil vereceğiz. Daha başka neyimiz var? Şöyle bir görünüme bakalım. Bu arkadaş şundan almış mı hiç? Yok. Ee, altı yedi meleklerin saldırısı, öldürülen askerlerin dönüşmesi falan fıstık. Şuraya bakalım hemen. Tamam, burası da iyi. Burası da böyle kalsın, gerek yok. Ee, ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir ekipmanlarımıza da hemen bir göz atalım. Bakalım ne var ne yok. Boş boş şeyler yapmış gördüğünüz gibi, gereksiz. Ya günlük görevleri tamamlamak için ekip şeyleri niye böyle harcıyorlar ben anlamıyorum arkadaş gerçekten. Şöyle bir aşağı doğru kayalım. Önce bir burayı bir temizleyelim hemen. Şöyle bir temizleyelim şurayı.
Tamam, hallettik burayı da. Saldırırken hasar artırır yüzde yirmi altı. Gerçekten bu çok şey arkadaşlar. Bizim öbür e, kaleye göre bayağı bir altta kalmış bu ama toparlayacağız. Büyücülere karşı hasar artır. Bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? Süvariye karşı hasar arttırma yapacağız büyük ihtimal ya da piyade yaparız onu. Büyücülerden alınacak hasarı gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bir set ekipmanı var ya. Başka hiçbir şey yok. Yani işimiz çok. Beyler çok çok çalışmamız lazım. Çok. Hastane limiti desen hiçbir bok yok. Dayanıklı limiti asker işi alma. Piyade salı büyücü talimi asker işi alma. Sadece iki ekipman üzerine gitmiş. Melek limiti bir sekiz. Ka- Allah kahretsin. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Gerçekten çok işimiz var abicim. Şimdi biz ne yaparız biliyor musunuz abi? Ee, bir hastane limitimize bir bakalım ne kadarmış. Şuradan yürüyen oraya bakalım. üç yüz otuz üç K. Bunun seviyesi çok düşük. Ne yapalım biz? Ee, mor da olsa ekipmandan şey yapalım arkadaşlar. Ee, üretelim. Biraz şeyimizi hemen artıralım. Ee, ne yapalım? Buradan bir yeşil, bir mavi koyalım mı? Böyle yapalım. Bir yeşil, bir mavi koyalım. Bu şekilde bir gidelim. Ee, ne yapacağız? Hemen hesap. Ee, ittifaktan ayrılalım direkt buradan. İttifak yönetimi. Bakalım ya, sözde Fırtına'ya söyledim beni oraya aldır diye ama ittifak diyelim, onayla diyelim. Oha. Savaş gücü çok gerekiyor. Neyse onu Fırtına'yla ben konuşmam lazım hemen. Özel istek almam lazım oradan girebilmek için. İşte kalenin şimdi böyle arkadaşlar. yirmi dört dakika oldu, video fazla uzamasın. Kalem kalem ilerledikçe size de göstereceğim. Size de paylaşacağım. Bu şekilde bakalım nasıl gidecek. Ee, şu çocuğa bir daha dönmem lazım. Çünkü e, başkası hesaba giriş yapıyor olabilir. Belki bir kardeşi ya da birinin hesabı paylaşmışsa söyleyeyim, bir daha hesaba giriş yapmasın. Onu da uyaracağım o konuda. E, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi efsane bir kale yapabiliriz ama çok büyük zaman alacak. Bilmiyorum yani, bakalım. E, yaparız diye düşünüyorum. Şunun gerçekten maksimum seviyesi olması mükemmel arkadaşlar. Apollo'nun yayını direkt bunu çıkartmalıyız. ellinci seviyeye, yani beşinci altıncı yıldıza. Arkasından bunu çekeriz. Bunlara fazla bir şey yok. üç yüz yetmiş beş. Sonrasında ağırdan bunu götürürüz arkadaşlar. Neyse videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.